Sinan hayırdır, tespihi mi değiştirdin?
E, evet Nuri Baba, Kenan abim hediye etti. Çok kıyak bir tespih.
Vallahi çok güzel, çok güzel.
Ha, yakında kopar bu be.
Niye kopsun ya?
E, ben öyle görürüm.
Ha, Nuri Beyciğim pes yani. Size bin kere söyledim şurayı boşaltın diye. Hiç kıpırdamadınız bile. E polise mi gideyim yani?
Mazhar Beyciğim, bizim kapı gibi kontratımız var. Bizi rahatsız etmeye devam ederseniz asıl biz sizi polise şikayet edeceğiz.
Ya ne polisi Nuri Baba? Her şeyi de devletten beklememek lazım yani. Ben bu müptezele takayım şimdi şu bıçağı. Kendi işimizi kendimiz...
Saçmalama şu deliği be.
Saçmalama, otur oturduğun yere.
Aman çocuğum aman. Bu kıl kuyruğu adamı yerine sayarlar da mapuslarda mapuslarda çürürsün sonra, Allah muhafaza.
Bir dakika ya, siz kendi aranızda ne konuşuyorsunuz öyle? Ee, Kavacık Arşidükü Mazhar Babam hakkında konuşmayın. Mazhar Baba, Mazhar Baba gel ben sana bir çay ısmarlayayım, hem de tavşan kanı bir çay ısmarlayayım.
Ben istemiyorum çayınızı mayınızı, hadi çek arabanı.
Aman Sinan, bu bizim kanımızı içecek. Ne yapsın tavşan kanını?
Sus bakayım Mehmet Hoca. E, gel Mazhar Babacığım gel. Sen otur, ben sana kendi ellerimle şöyle tavşan kanı bir çay getireyim. Haydi bakalım. Tırın tırın tırın.
Sinan, bu herif bizim başımıza durağımızı yıkacak, sen ona çay demlersin be.
Ya ne biçim bir adamsın sen ya Cankuş?
Senin aklın başında mı Sinan?
Ya arkadaşlar, Mazhar babamın çayının demi tavşan kanında oldu mu? Tavşan kanında. Tavşan.
Şimdi senin kanını akıtacağım, o zaman Sinan kanı olacak bu çaya.
Ya bir dakika arkadaşlar, bir dakika ya. Ben bizim durağımızı başımıza yıkmaya gelen bir adama, Mazhar babaya çay ikram edecek kadar gerizekalı mıyım abo?
Evet.
Evet. Lütfen, olur mu öyle şey canım? Ben Mazhar babaya oyun yapacağım, oyun.
Nasıl bir oyun yani?
Artvin oyunu, Artvin Atabarı. Naraninayranininayranan. Ya ne oyunu olacak ya? Şimdi...
Nedir çıkar merak ederim. Ne var orada?
Çıkartıyorum, dur.
Ha?
Evet arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz ilaç, kayganan böyle çok dırdır edip de başımın etini yediğinde sussun diye çayının içine attığım ve onu güzelce uyuttuğum bir uyku ilacı.
Hepsini at, hepsini, hepsini.
Hepsi olmaz, bir tane daha atalım.
Alem adamsın Sinan ya.
<laughs> Öyleyimdir.
Süpersin ya Cankuş.
Evet arkadaşlar, Mazhar babam bu çayı içtiğinde bebekler gibi uyuyacak. Tavşan kanı çayın geldi. Al bakayım bakayım.
Ben çay may istemiyorum dedim ya sana, alık.
Olur mu öyle şey? Bak içmezsen Mert'e veririm, Mert içer. Hadi bak.
Öf öf. İstemiyorum bu iğrenç çayınızı.
Aa, bizim çayımıza iğrenç bir iğrenç değil mi be? O nimettir nimet, çarpar vallahi adamı. Böyle olursun ha. Zaten içmesen de bilesin ya buruşun.
Hadi afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi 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 Mert yardım et bakayım. Hadi baba, hadi baba iç bakayım baba.
Hadi Cankuş yarasın bakayım.
Fondip, fondip.
Hadi fon bardak, fon bardak.
Ya Allah Allah. Siz bu adamı günahınız kadar sevmezdiniz. Birdenbire ne oldu oğlum? Ne bu değişiklik? Ne bu izzet ikram?
Olur mu öyle şey Nuri Baba? Biz Mazhar babamızı çok severiz. Ee, o bizim idolümüzdür, her şeyimizdir. Biz onun fanıyız, finiyiz, fonuyuz. Kısacası fan fin fonuyuz. Değil mi Mazhar Baba?
Allah Allah.
Ay çocuklar. Ya benim bildiğim çay uyku açar. Ah, sizin çayınız uyku mu getirdi?
Öyle mi? Uyu Mazhar Baba uyu, öte geçelerde büyü. Uyudu. <laughs>
E, müdür adam uyudu omzumda ya.
Sinan? Ne numara yapıyorsunuz? Neler çeviriyorsunuz gene siz ha?
Nuri Baba, Sinan Mazhar Bey sussun diye çayına uyku ilacı attı.
Ya o çocuklar, fazla kaçırdıysanız ne olacak? Allah göstermesin adıma bir şey olur ya.
Yok yok bir şey olmaz. Hadi Mert yardım et bakayım, kaldıralım Mazhar Baba'yı. Dur bakayım, gel bakayım. Hadi bakalım Mazhar Baba.
Bana bakın, eve götürün ha. Hemen eve.
Tabii baba, biz götürürüz baba. Direkt evine götüreceğiz, merak etme. Haydi bakalım.
Uyusun, uyusun. Ne?
Haydi Mazhar. Hop hop hop.
Fahriye abla sana acayip paralı bir müşteri getirdim.
Ay bu nasıl bir müşteri? Baksana bu adam resmen horul horul uyuyor. Bunu bir otele falan götürseydiniz ha?
Yok Fahriye abla, e, benim Mazhar babam biraz içti de e, sarhoş oldu ama senin kızlar onu uyandırır değil mi kızlar?
Sen hiç merak etme ayol, aklını alırız biz onu.
Aferin size kızlar.
Bana bak, bunun parasını kim ödeyecek? Biz burada amme hizmeti yapmıyoruz yavrum.
Amme hizmeti, dur, parası, dur, dur bir dakika. Oo, bayağı da parası varmış. Al bakalım Fahriye abla. Bu bir ıtri, bu iki ıtri, bu da e, üçüncü ıtri. Heh, şunları da al, uyandığı zaman taksi parası yaparsın, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım kızlar, göreyim sizi.
Haydi kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Ya Sinan Cankuş, biz şimdi bu at baytarını buraya getirdik ama biraz ağır bir şaka olmadı mı ya?
Olur mu Arif'im tarifim ya? Mazhar babamın eline yıllardır kadın eli değmiyor. Kadınlarla biraz oynasın, şitreşini atsın, şitreşini.
Şimdi bu, bu stresini falan burada atarsa her gün durağa gelip bizimle de uğraşmaz değil mi ya?
Gelmez tabii, ne gelecek? E, durağa geleceğine şitreş atmaya buraya gelir.
<laughs> O zaman güneş doğarken ışıklar saçar, Sinan'la Arif ufaktan kaçar.
Hadi kaçak.
Ay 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 aman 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 aman. Oh, Ah, ah, burası neresi? Ay, ben nasıl geldim buraya? Ah, son olarak ben çay içiyordum. Ah, burası, burası cennet mi? E, siz, sizler huri misiniz?
Aynı cenneti bir adam. Randevu evindesin. Biz de senin hurileriniz.
Aman, randevu mi dediniz? Ay, kim nasıl, nasıl kim getirdi beni buraya?
Kim olacak? Sinan getirdi. Aklını başından alacağız şimdi seni.
Oo, aman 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 aman.
Ay kızlar! Polis kaçıyor!
Beni!
Ne oluyor ya?
Ne olduğunu sana sormak lazım. Torunun yaşında kızlarla alem yapıyorsun. Yürü.
Dur, dur, aa, aa, dur. Ay, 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 ay. Of, of nedir bu başıma gelenler? İnanın ki ben buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Çayıma ilaç atmışlar, uyutmuşlar beni. Bir de gözümü açtım buradayım.
Yahu bir adam sen genç kız mısın ki çayına ilaç katıp seni bayılsınlar? Bir de yalan söylüyorsun utanmadan. Götürün bunu alın.
Hayır, ben şikayetçiyim bu kızlardan. Ben uyurken kim bilir bana neler yaptılar, benim namusum gitti. Şikayetçiyim bunlardan.
Kim varsa hepsini toplayın, alın götürün bunları. Götürün.
Sevgili seyirciler, randevu evi baskınında seksenlik dede genç kızlarla alem yaparken yakalandı.
Allah Allah. Ya bu yaşta bir adamın randevu evinde ne işi var ya?
Kudurmuş Nuri babacığım ha bunlar, kudurmuş.
Çekmeyin lütfen, ben saygın bir insanım. Benim boyumla oğlum var. Yapmayın etmeyin. Ay, bir de gözümü açtım işte buradayım.
Aa, Mazhar Bey.
Oy Nuri babacığım, kuduranlardan biri de Mazhar Beyciğim.
Allah Allah.
Ya şu Mazhar babamdaki şansa bak ya. Bir kere hovardalığa çıkası tuttu adamın. Ona da kutup ayısına yakalandı.
Allah Allah, benim anlamadığım Mazhar Bey'in böyle bir evde ne işi var?
Yani bir anlayabilsem hocam.
Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Bir de gözümü açtım buradayım. Çekmeyin diyorum size. Çayıma ilaç atmışlar, beni uyutmuşlar.
Sinan!
Efendim Nuri Baba, Sinan diye bağırdın da yani bir şey mi diyecektim baba? Sen yoksa boş vakitlerinde böyle aklına gelecek Sinan Sinan diye bağırır mısın? Nedir baba?
Bu Mazhar Bey'in randevu evinde ne işi var ha? Sakın bu işin içinde senin parmağın olmasın.
Yok Nuri Baba, benim parmaklarım hepsi yerinde bak böyle duruyor. Benim bir parmağım yok. E, değil mi Arif'im tarifim güzel kardeşim?
Ha, öyle tabii yani.
E oğlum bu adam burada uyumuyor muydu?
Evet uyuyordu.
E uyuyan bir adam randevu evine nasıl gider be adam?
Doğru diyorum baba.
Hadi bakayım cevap ver, söyle.
Söyle bakalım Sinan, nasıl gider?
Söyleyeyim bakayım. E, e, tamam o zaman cevap veriyorum. E, şöyle diyorum. E, belki de Mazhar Baba uyur gezerdir. Olabilir değil mi? Yani böyle bir olgu var, böyle bir hastalık var. Uyur gezer hastalığı. Belki uyur gezerdir. Belki uyur öperdir. Belki de uyur randevu evine giderdir. Ne bileyim ben ya, ne ya, olabilir.
Sinan, bu işin altından sen çıkarsan bil ki külahları değişiriz ona göre.
Aşk olsun Nuri Baba ya. Ne külah değişmesi, ne adımın çıkması. Yani sen benim külahımı istiyorsan ben sana vereyim külahımı. Niye değişelim yani? Bir külah lafı mı olur aramızda?
Sinan!
Aha, şanssız bedevi de geldi.
Alçak utanmaz herif!
Mazhar baba, seni bıraktılar mı baba? Çok sevindim baba.
Rezil herif! Beni uyutup o uygunsuz kadınların evine nasıl götürdün? Ah, ah Allah'ım eşe dosta rezil oldum ben. Rezil oldum. Ah!
Merak etme Mazhar baba, rezil falan olmadın. Çok güzel görünüyordun yani, çok atletiktin, çok sportiftin, çok yakışıklıydın, çok dinamiktin. Yani hakikaten rezil mezil olmadın, çok güzel görüntü verdin.
Bak hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Seni ben şimdi boğmaz mıyım?
Ya Mazhar baba niye kızıyorsun baba ya? Ben istedim ki şu yüz yıllık yalnızlığım bir bitsin. Eline bir kadın eli, tenine bir kadın teni değsin istedim. Kötü mü ettim?
Şimdi senin tenine de bir erkek eli değiyor ve seni boğuyor. Utanmaz rezil terbiyesiz herif.
Arif! Hadi bu Sinan bizim üç kağıtçı, dalavereci. Peki sen? Sen utanmıyor musun böyle bir olayın içinde olmaktan ha? Yakışıyor mu senin gibi bir delikanlıya?
Ya yok yani Nuri Baba, vallahi benim bir günahım yok. Ama seni kıracak bir şey yaptıysam yani kendi cezamı da kendim keserim ben. Çekerim bıçağı, yaparım harakiri.
Müdür delirdin sen yine ha.
Yok ya, ben bu utançla yaşayamam. Japon gururu var bende. Bırakın ya.
Ya oğlum şunun elinden alın şu bıçağı ya. Allah Allah. Tamam al şunu elinden. Allah'ım. Yani ya bunlara akıl ver ya benim aklımı da al da rahatlayayım. Allah aşkına.
Saçmalama Arif. Serim Allah'ıma.